Şarabım! Şarabım! Ziyan oldu senin yüzünden! Gebersin piçin! Ulan nerede benim namusum? Ne derim el aleme kimin piçi derlerse ha? Haysiyetim şerefim ne olur benim? Seni namussuz seni!
Kıyma abi, atma bizi sokağa!
Bir de sizi besleyeceğim ha! Git kimden edindinse o baksın! Hadi git! Git!
Peki efendim, bu usta oyuncu Erol Taş, Yeşilçam'dan emeğinin karşılığını alabilmiş midir?
Sevgili Yavuz, öyle bir dönemden bahsediyoruz ki Yeşilçam bonolarıyla meşhur olmuş. Hem de ödenmeyen bonolarıyla meşhur olmuş bir dönem. Evet, filmler yapılıyor. Evet, yepyeni aktörler çıkıyor. Halkın sevgisi, beğenisi, her türlü e, özverisiyle bu filmler ortaya çıkıyor ve büyük gurur veriyor seyirciye, oyuncuya.
Evet.
Ama onun karşılığında maalesef oyuncular karşılığını, emeklerinin karşılığını alamıyorlar.
Peki efendim, Erol Taş'ın bir taşlama olayı varmış burada.
Evet.
Onu bizlerle paylaşabilir misiniz? Nasıl oldu bu taşlaşma olayı? Yani filmlerinden dolayı mı?
Biz de e, kapının önünde top oynarken yaklaşık bir otuz beş kırk kişilik bir grup, artık nerede toplanmışlarsa, Can Kurtaran tren istasyonu o zaman faaliyette. Köprünün altından otuz beş kırk kişilik bir grup Erol Taş'ı e, küfürler, ellerinde taş, kürekler.
Erol Taş'ı taşlamaya gidiyor.
Erol Taş da onları kucaklamaya böyle nasıl bir gururlanma, yani seni öldürmeye geliyorlar, taşlamaya, öldürmeye teşebbüs. Ve Erol Taş gülüyor ve gururlanıyor.
Peki taşladılar mı?
Yani tabii camlar kırıldı.
Evet sevgili dostlar, şu an Erol Taş'ın kahvesinin önündeyiz. Bu kahve Erol Taş'ın sinemanın dışında geçim kaynağını sağladığı kahvelerden bir tanesidir.
Atamız Erol Taş'tan bize kalan mirastır. Burada kim konuklara sataşırsa, rahatsız ederse karşısında beni bulur.